<laughs> Tavukları kaçırdın.
Yeah! Kaçmayın buraya.
Sıkıştılar burada.
Kaçmayın buraya. Kaçmayın buraya. Aa, burada bir şey gördüm.
Ne gördün?
Gelin.
Kabak mı?
Oyuncağım çıktı ama.
Kabak mı çekti? Şimdi pişirelim o zaman.
Şimdi de şaka şaka sen.
Kayısı yiyorlar tavuklar.
Hadi.
Gelin tavukların yumurtalarını toplayalım.
Yumurta mı almış?
Evet.
Ne değil?
Gel Elçin. Koş koş koş.
Nerede yumurtaları?
Yuvalarında.
Yuvalarında mı?
Yuvalarına gidelim.
Burada mı?
Evet.
Çıkabiliyorlar tabii ki de.
Tabii ki de çıkabiliyorlar.
Biz evimizi sonra.
Tamam.
Nereden çıkacağız?
Geç bakalım.
Ey.
Köylü kızı Ecren şalvarını da giydi. Geç bakalım.
Ey, ne kedisi?
Evet.
Evet. Yumurta sonra.
Burası, burası tavukların bahçesi.
Bir şey yok.
Burası da evleri. Camı da var, görüyor musunuz? Burası da tavukların yuvası. Hadi girelim, yumurtaları toplayalım.
Burada.
Yavaş. Sen de geç bebeğim.
Ay, tavuk yok mu?
Tavuklar çıktı. Geç anneciğim.
Burada. Allah.
Hoppa, ben de gelebilir miyim?
<coughs> Ver ben toplarım.
Hadi topla. Yavaşça al, kırılmasın, olur mu?
<laughs> Onunla bir sabah.
Say bakalım.
Bir, iki, üç, dört.
Bir tanesini bırakacağız. Bir tanesini bırak. Bir tanesini bırak. Elçin yavaş. Altı, yedi.
Başka?
Hayır, onlar kalsın. Kızlar bir şey anlatacağım. Bana bir bakın. Şimdi tavuğun tekrardan yumurtlayabilmesi için yuvasında bir tane yumurtasının olması gerekiyor. O yüzden ne yapacağız? Bunu alıp yerine koyacağız. Orada da iki tane kalmış. O da iki tane kalsın.
Yani
Burada yok. İki tane yere yapıyorlar. Bir buraya yapmışlar. Bir de buraya yumurtlamışlar. Biz bir taneyi koyduk. Diğerlerini aldık ve gidebiliriz.
açık koyu.
Hadi çıkalım.
Hadi. Tavuklar gelmeden gidemeyiz.
Hop.
Ay burada çok kötü şeyler var ya.
Ay. <laughs> Ben zor çıktım. Hadi tekrardan kapatalım kapısını.
Bir tane girisi.
Bunu da böyle koyalım, açılmasın. Evet.
Aa.
Çıkamadın mı? Yardım edeceğim.
Biz evimizi göstereyim mi size arkadaşlar?
Hop.
Ha?
Köydeki evimizi mi? Şöyle uzaktan gösterelim.
Ben şuradan göstereceğiz buradan.
He, Emsal'le senin evini mi? <laughs> Hayır, oraya çıkamayız şimdi. Sonra gelin. Sonra onu sonra gösteririz.
Ha, ben şimdi, ben şimdi göstereyim.
Buraya e, kuzeni Emsal'le birlikte kendilerine ev yapmışlar. Halı koymuşlar, koltuk koymuşlar.
Hayır gel bir daha gösterelim. Hadi gösterelim.
Ya onları çıkarmışlar. Hayır anneciğim, onu sonra göstereceğiz, tamam mı?
Hayır ne olur gösterelim.
Onu sonra gösterelim bebeğim, tamam mı? Aferin kızım.
Tamam.
Tavuklar, biz sizin yumurtalarınızı aldık.
Evet.
Kaçıyorlar.
Bunları
<laughs> Gel buraya. Kaçtılar. <laughs> Onlar da kaçtı. Hop Elçin yavaş düştün.
Dört tane.
Orayı kapatalım ki tavuklar bu tarafa geçmesin.
Ya. On tane yumurta.
on tane yumurtamız oldu. Ecren gel bakalım, videomuzu kapatalım.
Bence.
Ne yapıyoruz?
Ah, yine biz yine biz.
Yine biz yine biz. Arkadaşlarımıza ne söylüyoruz?
Abone olmayı unutmayın. Yumurtalımız. Yom yom yom. Sabahta sucuklu yumurta.
Oo, hadi bakalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.